Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün saat arkadaşlar Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Arkadaşlar bir iş aldım arkadaşlar ben. İş aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o işi sizlerle arkadaşlar yapacağız. Arkadaşlar bayağıdır ETS videosu gelmedi arkadaşlar. Yani bayağı Euro Truck Simulator 2 videosu çekmedim arkadaşlar. Ama ancak arkadaşlar bugün arkadaşlar ETS videosu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bayağıdır ETS gelmiyordu. Gelmedi arkadaşlar bu kanala ama onun da arkadaşlar farkındayım derken arkadaşlar bir zaman şöyle oyunun sesini kısalım arkadaşlar. Nereden kısıyoruz? Buradan tabii ki. Evet şimdi işte biraz oyunun sesini biraz kısacağım, size çok fazla gelmesin. Şöyle biraz kısacağım. Yok. Pardon arkadaşlar. Şeyden kısmamız lazım şimdi. Şu çekicinin motor sesini biraz kısmamız yok. Bu ana ses abi değil mi? Ana ses. Biraz indirmiş. Şu motor sesini biraz indireceğim arkadaşlar. Şu egzoz sesi biraz şöyle olsa yeter. Ortam sesi çok fazladır. Çevre sesiymiş bu ya. Ortam sesini biraz kısalım arkadaşlar. Evet. Bunları yaptıktan sonra evet şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, arkadaşlar kanalımıza ETS videosu gelmedi biliyorum ama arkadaşlar güzel bir şekilde arkadaşlar kanalımıza da ETS videosu olacak. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ETS videosu oynuyoruz. Arkadaşlar bayağı da gelmiyor biliyorsunuz. <laughs> Tekrar niye aynı giriş yapıyorum abi bilmiyorum ama arkadaşlar bayağıdır ETS çekmiyordum ama işte artık kanalımıza da ETS arkadaşlar devam edecek. Bunu arkadaşlar merak etmeyin, ETS 2 devam edecek her türlü. Özellikle arkadaşlar şöyle şunu kapatalım. Evet arkadaşlar ETS 2 düzenli bir şekilde arkadaşlar nasıl arkadaşlar düzenli bir şekilde devam edecek. Bunu da size söylemiş olayım. Arkadaşlar ben biraz şunun sesini arkadaşlar biraz kısmam lazım. Çok iyi oyun sesi arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, oyun sesi çok fazla geliyordu. Biraz daha bir sesi kıstık. Sıkıntı değil. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar bir dönelim. Evet. Çok fazla çıkmasın arkadaşlar oyunu size. O yüzden şöyle gidelim. Evet, şöyle arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar güzel bir yolculuk, arkadaşlar güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Edirne'den Tekirdağ'a doğru arkadaşlar güzel bir yolculuk yapacağız. İşte arkadaşlar muhabbet sohbet edebiliriz. Yani muhabbet sohbet olacak tabii ki. Yani sohbet arkadaşlar gene yolumuz yolda arkadaşlar gene sohbet muhabbet ederiz. Sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar aslında biliyorsunuz en son bir şey videosu atmıştım. Hatırladığınız üzere şey videosuydu. Neydi abi? Ha. PUBG Steam atmıştım arkadaşlar en son. Hatırladığınız üzere arkadaşlar. En son PUBG Steam videosu atmıştım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir ETS atmak istedim arkadaşlar. Birkaç gündür ETS atmaya fırsat bulamadım. Ancak bugüne fırsat bulabildim. İşte normalde ben ETS çekerim. Aynı zamanda arkadaşlar Steam PUBG de gelecek. Merak etmeyin. PUBG Steam de gelecek. Bundan dolayı sıkıntı olmasın size. Steam PUBG videosu da gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Steam PUBG devam edecek. Özellikle arkadaşlar Farming Simulator 2015'te gelecek. Onun serisine arkadaşlar devam edeceğiz. Merak etmeyin. O da tüm hızıyla devam edecek. Seriler. Şöyle abi gidelim. Arkadaşlar havalar çok sıcak biliyorsunuz. Bu da abi sınırlı ilerleyelim arkadaşlar. Havalar çok sıcak. İnanılmaz yani. Öyle sıcak arkadaşlar. Artık yanımda yani artık yanımda arkadaşlar su bulunduruyorum ya. O kadar. O kadar diyeyim ben size. Yanımda artık arkadaşlar su bulunduruyorum ya. Şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi. Şöyle bir. Arkadaşlar artık videolarımız gene facecam'lı şekilde devam edecek. Bundan dolayı artık arkadaşlar videolarımız biliyorsunuz 60 FPS. Artık 60 FPS videolarımız da devam edecek, kaldığı devam edecek. Artık ilk 60 FPS videom arkadaşlar biliyorsunuz atmıştım. O da Farming'de. Farming arkadaşlar devam edecek. Neredeyse sıfır olabilir ama arkadaşlar ben biraz düzene sokacağım bazı şeyleri. Videosu biraz oynayacağım arkadaşlar. Farming'de oynayacağım. Benim arkadaşlar düzene sokacağım arkadaşlar onları. Merak etmeyin. İşleri düzene sokacağım. Ve tekrar o seri kaldığı yerden tekrardan devam edecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Özellikle de abi o 30 numaralı tarlayı da almıştık biliyorsunuz Farming'de. Onu ben tekrar alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi bu ne? Bu ne abi? Şöyle işte. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Ben başka bir şey demiyorum abi. Bu nedir abi? Manzaraya bakar mısınız? Bu ne yani?
Arkadaşlar araç önümde araç falan sıkıntı oluyor bize. Neyse abi hadi. Kardeş devam edin hadi. Hadi devam edin. Hadi devam edin. Biraz da geri çıkayım arkadaşlar. Araçlar şu an düzenleri bozduk. Şöyle biraz da geri gelelim arkadaşlar. Yalnız arkadan iten var, anlayamadım. Arkadaşlar ben en iyisi yan tarafa geçeyim. Daha sağlıklı olur. Bu elemanlar fena taklaya geldi benim sayemde. Arkadaşlar yalnız var ve ne zaman şöyle
Sonrası arkadaşlar.
Bunlar hep arkadaşlar bize buluyor biliyorsunuz. Mesela biz arkadaşlar yolumuza devam edelim dost doğru. Onlar arkadaşlar taklaya geldi. Yapacak bir şey yok. Biz abi yolumuza bakalım. Fena çarptık onlara. Arkadaşlar bugün bir Twitch canlı yayın yapacağım. Bugün arkadaşlar Twitch'te bir canlı yayın yapacağım. Arkadaşlar sizleri canlı yayına beklerim. Aşağıda arkadaşlar Twitch adresimin linki var. Oradan arkadaşlar gelip canlı yayına katılabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayında
ETS2 oynayacağız.
Arkadaşlar canlı yayında ETS2 oynayacağız. Steam PUBG oynayacağız arkadaşlar. Yani güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Güzel oyunlar oynayacağız. Oyun oynayacağız arkadaşlar. İlk oynayacağımız oyun şu olacak arkadaşlar. İlk oynayacağımız oyun canlı yayında
ETS2,
ondan sonra da arkadaşlar Steam PUBG, ondan sonra arkadaşlar Minecraft halinde devam edecek. Yani arkadaşlar güzel şekilde yayınlayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz canlı yayında arkadaşlar olmazsa olmazı video izleme. Onu da yapacağız arkadaşlar, gene merak etmeyin. Arkadaşlar Twitch not arkadaşlar bugün arkadaşlar saat kaç gibi yaparım? Arkadaşlar saat tam olarak şöyle bakalım arkadaşlar. Saat 5 gibi arkadaşlar. 5 gibi mi diyeyim, yok.
Arkadaşlar saat
7'de arkadaşlar. Saat 7'de canlı yayın var arkadaşlar. Saat tam 7'de arkadaşlar canlı yayında olacağım. Hepinizi canlı yayına bekliyorum arkadaşlar. Saat 7'deki canlı yayınıma bekliyorum arkadaşlar. Tam saat 7'de canlı yayın olacak.
Hepinizi arkadaşlar canlı yayına bekliyorum mutlaka.
Gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar canlı yayında olacaksa saat 7'de. Saat bugün 7'de arkadaşlar canlı yayında olacağız. Bunu da size söylemiş olayım. Şöyle girelim. Şöyle bakalım. Arkadaşlar ben size ufak bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu ETS'nin yeni sürümü çıktı biliyorsunuz. Yeni bir sürüm geldi ETS'ye. 1.45 sürümü geldi. Arkadaşlar ben onu aslında indirecektim arkadaşlar. Fakat indiremedim. İnternette gezerken arkadaşlar bu sürüm
bir önceki sürüm karşıma çıktığı için
şöyle sıkıntı oluyor. Yoksa yani yeni gelen sürümü biliyorum arkadaşlar. Hatta arkadaşlar yeni gelen sürümde şey var arkadaşlar, böyle tırlarda süspansiyon ayarları varmış.
Öyle duydum, süspansiyon ayarları. Hani böyle aksesuarlar var ya, yaylar. Tırlarda olur, arabalar tırlarda olur. Ha, onlardan bahsediyorum işte.
Arkadaşlar ETS'in yeni sürümünden geldi. Hatta açık betasında var arkadaşlar. Betasında istersen arkadaşlar betasında
beta videosu da gelir. ETS'in açık da kanalımızda bir ETS 2 demosu halinde arkadaşlar,
videosu da gelecek tabii. Demosu halinde yani işte mesela diyeyim arkadaşlar, mesela yeni sürüm mü çıktı? Yeni bir şey mi geldi? Yani arkadaşlar direkt şeyden bak. Direkt arkadaşlar
size oyunu arkadaşlar demosunu arkadaşlar göstereceğim ve
abi hayırdır? Abi yardım lazım mı? Yardım lazım mı hacı? Abi yardım lazım mı? Nasıl değilmiş abi, yardım lazım değilmiş.
Evet, şimdi arkadaşlar biraz aynı zamanda güzel bir seri başlamak istiyorum sizlerle.
Yani biraz güzel bir seri başlamak istiyorum diyorum. Arkadaşlar bugün saat 7'deki canlı yayını mutlaka mutlaka hepinizi bekliyorum. Özellikle arkadaşlar canlı yayında
ben arkadaşlar ne yapalım abi? ETS 2 oynayacağız. Söylemiştim. ETS 2 oynarız. ETS 2 oynarız. İşte
Steam PUBG oynarız arkadaşlar. Steam PUBG oynarız. Güzel şeyler yaparız. Bunları yaparsak arkadaşlar daha iyi olur.
Hepiniz abi saat 7'deki canlı yayını bekliyorum. Özellikle de
ne diyecektim başka? Neyse. Özellikle Farming Simulator 2 serimiz arkadaşlar mutlaka devam edecek.
Onu da buradan söylemiş olayım. Farming devam edecek. Bunu buradan söyleyeyim arkadaşlar size.
Şimdi aynı zamanda arkadaşlar ETS2 online videosu da gelecek. Yani online bir şekilde de oynayacağım.
Online bir şekilde de oynayacağım arkadaşlar ETS2'yi. Bunu da size söylemiş olayım.
Şöyle bizden bakalım arkadaşlar. Evet. Şöyle.
Evet, şöyle gidelim. Arkadaşlar aynı zamanda arkadaşlar
Hello Neighbor yani Hello Neighbor arkadaşlar devam edecek arkadaşlar. Hello Neighbor videosu da gelecek.
Hello Neighbor videosu da gelecek arkadaşlar. Hello Neighbor şey versiyonu oynayacağız arkadaşlar. Hello Neighbor Alpha 2. Alpha 2'sini oynayacağız arkadaşlar. Onun videosu da arkadaşlar
yakın bir zamanda onun videosu arkadaşlar gelecek. İşte merak etmeyin, onun videosu da gelecek.
Şimdi abi şöyle bir tırımızı sürelim de güzel bir yolculuk yapalım. Evet, şimdi şöyle hop.
Yani ne oldu, yavaşladınız mı? Arkadaşlar aynı zamanda arkadaşlar biliyorsunuz en son çektiğim videosunu
söylemiştim bunu. Şey demiştim hatta hatırlayanlar bilir arkadaşlar. Ne demiştim ha? Demiştim ki Türkiye haritası
serisi yapacağım demiştim arkadaşlar. Onun serisi arkadaşlar ufak bir olacak ETS'de.
Merak etmeyin, öyle bir şey de yapacağız tabii. Bu konuda da şüpheniz olmasın.
Şimdi şöyle gidelim de. Şöyle gidiyoruz bakalım. Uzun ince bir yoldayım. Evet, uzun bir yol şarkısı arkadaşlar, size söyleyeyim mi? Uzun ince bir yoldayım. Oo. Tak, az daha gidiyorduk arkadaşlar. Neyse. Açık ben neyse uzun bir size arkadaşlar uzun bir yol şarkısı söyleyeyim mi? Söyleyeyim abi. Veriyorum abi. Söylüyorum bakın arkadaşlar. <clears throat> Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece. Vay. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Neyse abi güzeldi ama. Harbiden. Alkış, ben de alkış isterim. Alkış istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz alkış istiyorum. Konuşamadım. Alkış istiyorum arkadaşlar. Alkış istiyorum. Anladınız? Demek istediğimi anlamışsınızdır. 70, 69 kilometremiz kaldı. Hadi bakalım. Şunu teslim edelim.
Şöyle bir kenarda duracağım abi.
Şöyle bir kenarda duracağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kenarda aşağı biz şöyle yapsak iyi olur. Arkadaşlar kusura bakma videoda normalde yapmadığım şey. Arkadaşlar havalar öyle bir sıcak ki abi. Havalar sıcak olması bak, hava sıcak arkadaşlar, o yüzden. Evet, hava sıcak olduğu için arkadaşlar maalesef ki sorun yaşıyoruz biz de arkadaşlar, görüyorsunuz. Havalar öyle sıcak arkadaşlar, yanında artık su buluyorum yani. Arkadaşlar yanında artık arkadaşlar su var yani. Biliyorsunuz artık arkadaşlar yanında su var. Videolarda hep bunu görebilirsiniz. Bilmiyorum. Ay. Şöyle gidelim de. Hop hop hop. Araya girme. Ben ne dedim şimdi? Araya gir dedim mi ben sana? Hayır. Tamam. Neyse arkadaşlar şöyle gidelim de. Arkadaşlar ben orada arkadaşlar
İşte burada hepiniz bilir arkadaşlar, çocukluğumuzun
bir çizgi filmleri vardır. O da arkadaşlar ilk çizgi filmi söylerim abi. Bakın tahmin edecek misiniz bakalım. Arkadaşlar böyle bir bakın şu arkada köprü görünüyor. Orada bir köprü. Lütfen arkadaşlar burası böyle ray.
Raylar var böyle. Böyle raylar var abi.
Dümdüz raylar var. Orada arkadaşlar yaşayan trenler var. Sizce ben hangi sizce arkadaşlar hangi çizgi filmden bahsediyor olabilirim? Çocukluğumuzda izlediğimiz bir çizgi film. Böyle raylar var.
Böyle çevre güzel.
İşte çiçekler, böcekler var. Toprak, börte böcek var. Hatta atlı limanı vardır. Hatta raylıdır böyle arkadaşlar. Ben sizce hangi çizgi filmden bahsediyor olabilirim acaba?
Arkadaşlar tahmin edin bakalım. Bu bahsettiğim film hangisi? Size tanıdık geliyor mu yoksa gelmiyor mu? Bunu bana yorumlara mutlaka yazın. Evet, hangi çizgi filmden bahsediyor olabilirim? Arkadaşlar ben söyleyeyim en iyisi. Mesela ben söyleyeyim. Arkadaşlar söylüyorum, hazır mısınız? Arkadaşlar bahsettiğim çizgi filmin adı size kesin tanıdık geliyordur abi. Kesin size tanıdık gelmiştir. Thomas ve Arkadaşları. Arkadaşlar hepiniz bunu bilir. Küçüklüğümüzün çizgi filmidir arkadaşlar. Ben bile çok severim. Hani ben bile çok severim arkadaşlar o çizgi filmi. Yani siz tabii aramızda çok seven de vardır onu. Arkadaşlar küçükken çok izlerdik arkadaşlar onu, değil mi? Yani küçüklüğümüzün bir çizgi filmiydi abi. İzlediğimiz en iyi çizgi filmdi. Özellikle arkadaşlar biliyorsunuz ondan sonra arkadaşlar ona devam ediyor arkadaşlar. Hala yayınlaması, o hala devam ediyor mu etmiyor mu? Bunu mutlaka yorumlara yazın. Aşağıda son zamanlarda arkadaşlar fark ettiyseniz o çizgi filmin arkadaşlar çok değişik şeyler oldu. Bunu burada arkadaşlar kesin siz o çizgi filmi izleyen arkadaşlar mutlaka fark etmiştir. O kadar. Mesela size bir espri yapayım mı? Bakın. Bomba bir espri yapayım abi. Yenince mi yoksa yiyince mi? Z X D X D. İğrenç bir espriydi arkadaşlar. Berbattı. Berbat bir espriydi. Arkadaşlar hiç kimse gülmedi. İğrenç bir espriydi abi. Brrr, üşüdük abi. Arkadaşlar size komik bir espri yapacağım. Bunu kesin siz güleceksiniz. Wolverine dağlar, Wolverine geçem. Tamam abi. Tamam. İğrenç bir espriydi arkadaşlar. Hiç kimse gülmedi. Mesela bir şöyle gidelim de. Yükümüzü teslim edelim. Gözünü seveyim. Şöyle gidelim. Şimdi çünkü açabiliyorsun, çocukluğumuzda bir ton çizgi film izlemiştik ya. Hani o çocukluk, o çocuklar bir daha hop pardon ağaç o takla gidiyorduk abi. Biz şu farlarımızı yakıyor muyum ben şu an hiç anlamadım. Neyse biz gidelim abi. Şimdi arkadaşlar neden başına arkadaşlar çocukluğumuzda biz güzel çizgi filmler izlerdik arkadaşlar. Özellikle Thomas arkadaşınız izleyenler vardır mutlaka. Abi o küçükken izlediğimiz çizgi filmler arkadaşlar çok güzeldi ve o yaşadığımız anlar bir daha geri gelmedi. Özellikle de arkadaşlar küçükken şey vardı. Bir çizgi film daha vardı. Neydi arkadaşlar? Fred Çakmak Taşlar. Evet, Çakmak Taşlar vardı. Neyse biz muhabbet ede ede sanırsam ulaştık. Yanlış yerden girmişim. Arkadaşlar çimenlikten dalıyorum.
Dalıyorum abi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu arada dalıyorum, çimenlikten girelim. Hoppa, yani çarptık. Hoppa. Tamam. Şoför usta iş başında diye bir alt bir şey diyeceksiniz ama şimdi enterlayalım.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani küçükken çok izlediğimiz
çizgi filmler vardı. Şuydu buydu falan derken arkadaşlar güzel çizgi film izlerdik hatta biz küçükken, bilirsiniz. Hani hepiniz şey bunu bilir arkadaşlar. Küçükken çok bayağı çizgi film izleyen vardı tabii ki. Şöyle abi bir geri gelelim. Bir dakika. Evet, bazen de geri gelemezsiniz ya.
Şöyle yapalım.
Arkadaşlar ben kendi direksiyonumu da yani aşamada ben direksiyonu da değiştireceğim arkadaşlar. En kısa zamanda direksiyonu da değişecek benim arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar bu direksiyonla harbiden zor ama arkadaşlar bizi de gene idare ediyor yani. Bizi gene idare ediyor.
Yine idare ediyor kendisi. Şimdi abi nerede? Gördüm abi. Bayağı uzaktaymış ha.
Şurada bir yerde. Nerede abi? Şurada. Oo, oş.
Tamam, sakin. Sakin abi. Sıkıştık galiba. Şöyle yapalım.
Çok ters bir yerde ya.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar bir şöyle abi biz bir yanaşalım en iyisi. Şöyle abi yanaşalım.
Şöyle arkadaşlar ben tamam, o aynama çıkmış. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi
geri geri abi gelmeye çalışacağız.
Şöyle abi geri geri yanaşmayı deneyeceğim. Hop. Abi. Yüzünü seveyim, olmayacak. Ne oluyor abi?
Şöyle yapalım. Şimdi abi dur. Çok fazla geldik ya.
Biz abi gene uğraşacağız sanırsam. Hadi. Şer. Gerçekten abi geri geri gitmek
arkadaşlar çok zor bir iş. Özellikle geri geri gitmek çok sıkıntı.
Hadi. Şöyle geri geri gelmeye çalışıyoruz. Hop hop hop. Fazla, fazla, hop, fazla değil, fazla değil.
Fazla dönme, fazla dönme. Ve hayır ya, ulaşamadık. Neyse,
Arkadaşlar dersiniz abi şöyle. Hadi abi ya da abi dur. Bu sefer tam karşıdan yanaşmayı deneyeceğim. Çünkü çok yaklaştım abi. Bayağı bayağı yaklaştım.
Ve bayağı yaklaştık abi. Şöyle
geriye takabilsek.
Hadi gel gel, tam korkak, tam kendini korkak alıştırma.
Tamam Ah be. Neyse arkadaşlar, neyse abi şöyle böyle uğraşamayız ama ben şöyle yapalım.
Neyse.
Tamam. Neyse. Evet arkadaşlar, dilerseniz arkadaşlar videomuzu burada noktalayalım. Arkadaşlar çok güzel bir videodan düşünelim. Evet. Arkadaşlar evet arkadaşlar
Bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar saat 7'de arkadaşlar, saat 7'de arkadaşlar canlı yayınım var arkadaşlar. Saat 7'de arkadaşlar Twitch arkadaşlar canlı yayında olacağız. Canlı dedik arkadaşlar. Arkadaşlar yani <clears throat> konuşamadım. Arkadaşlar Twitch'te canlı yayınımı arkadaşlar
hepinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar, oyunsuz kalmayın diyoruz efendim. Evet, oyunsuz kalmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay, şöyle yapalım. Ben arkadaşlar şey yapalım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Oyunsuz
kalmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.